Büyükşehir Belediyesi Bursa'nın tarihi dokusunu gün yüzüne çıkarmaya devam ediyor. Çalışmaların tamamlandığı ve yaklaşık üç bin beş yüz metrekare alana sahip Ertuğrulbey Meydanı yapılan törenle hizmete açıldı.
Zafer Plaza'dan başlamak kaydıyla ta ki Ulu Cami bölgesine kadar yıkımları gerçekleştirdik. Otopark kısmıyla beraber tamamını sene sonuna kadar inşallah açmış olacağız. Bu meydanda kapsamlı bir düzenleme çalışması ile bölgenin tarihi yapısını ön plana çıkardık. Çarşılarımız meydanla bütünleşti. Meydan zeminin alt katında yer alan Bitinya dönemine ait yaklaşık iki bin üç yüz yıllık mezar odasının üstünde cam ile kaplanarak tarihi yapının görünür hale gelmesini sağladık. İnşallah Bursalı hemşehrilerimiz bu engellerin ortadan kalkmasıyla beraber bu alanlarla buluşmuş olacak.
Bir millet tarihine nasıl sahip çıkar? Geleceğe giderken geçmişini nasıl önemser? Onun en güzel örneklerinden bir tanesinin açılışını gerçekleştiriyoruz. Hanlar bölgesinin çirkin yapılarının yıkılması, bu bölgenin açığa çıkarılmasıyla ilgili ilk sunumu bir kabine toplantısında Murat Kurum Bakanımızdan dinledim. İlk gördüğüm anda vuruldum dersem abartmış olmam. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başkanımıza ve Murat Kurum Bakanımıza çok teşekkür ediyorum.
Hanlar bölgesini açığa çıkararak dünyaya saklı hazinemizi yeniden armağan ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun bu hizmetler. Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibini de tebrik ediyorum.